İzmit'te tarihi bir yer gördüm. Yoldan geçerken eski bir baraj, burayı gezmek için uğradım. Çok güzel bir yer. Gelip geçerken görmenizi tavsiye ederim.
Kocaeli'nin ilk barajı ve Kocaeli'de ilk elektrik üretilen hidroelektrik santrali. Bu santralin adı Çuhane Barajı ve Çuhane Hidroelektrik Santrali. Kirazdere'nin bir kolu olan Çuhane Deresi üzerinde bulunan Çuhane Barajı ve Hidroelektrik Santrali, İzmit'in elektrik üretimi yapılan ilk tesisleri arasında yer alıyor. Osmanlı ordusunun giysi talebini karşılamak amacıyla 1843 yılında Osmanlı Devleti tarafından İzmit Fabrikayı Humayun'u yani İzmit Çuha Fabrikası kurulmuş. 1930 yılında ise Almanlara İzmit Çuha Fabrikası tesislerinin dokuma atölyesi ve bedesten gibi yerlerinin elektrik ihtiyacını karşılamak amacıyla bir hidroelektrik santrali kurdurulmuş. Baraj da aynı dönemde santralle beraber inşa edilmiş. Kocaeli'nin sanayi mirası içerisinde yer alan baraj ve hidroelektrik santrali 1930'lu yılların teknolojisini yansıtması açısından büyük bir önem taşıyor. Ayrıca tarihi hidroelektrik santralinde 1990'lı yıllarda bile sembolik olarak elektrik üretildiği biliniyor. Hidroelektrik santrali içinde makine dairesinin bulunduğu kapalı bir mekan ile onun önünde su sistemi ve köprüden meydana geliyor. Tesis Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında inşa edilmiş ve günümüze gelebilmiş örneklerden bir tanesidir. Tarihi yapı uzun yıllardır kullanılmamakta. 1990'lı yıllarda son elektrik üretimi yapılmış. Ondan beri kullanılmıyor. Fakat Büyükşehir Belediyesi'nin bu bölgede bir proje çalışması var. Rekreasyon alanları, oyun parkları, yeşil alanlar, yürüyüş yolları gibi bir çalışmalar olacak ilerleyen günlerde.